Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber şu anki piyasada alınabilecek en ucuz tabletleri inceleyeceğiz ve videoya başlamadan bir uyarı yapmam gerekiyor. Bu tabletlerden daha uygun fiyatlı şekilde iki bin üç bin liraya da başka tabletler bulabilirsiniz. Fakat o tabletleri hiçbir şekilde almanızı önermiyorum. Eğer gerçekten uygun fiyatlı ve aldığında seni pişman etmeyecek bir tablet istiyorsan bu liste dışında on bin T L altı başka bir tablete bakma ve bu tabletlerin hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve tablet incelemelerinin devamı da size bağlı. Videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Ayrıyeten yine her zamanki gibi bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Yani benim almayacağım, önermediğim hiçbir tablet bu listede olmayacak. Şimdi hemen bu piyasada alınabilecek en ucuz tabletimize başlayalım. Burada Huawei'in matepad S E modelini görüyoruz.
on nokta dört inç Full H D Plus ve I P S bir panelle gelirken ekrana baktığım zaman renkler, kontrast oranı ve deneyim açısından da fiyatına oranla oldukça kaliteli bir ekran diyebilirim. Snapdragon altı yüz seksen gibi iyi bir işlemciyle gelirken dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolamanın olduğunu da söyleyeyim. Burada üç gigabayt RAM'li modelini kesinlikle önermiyorum. Yorumlarda zaten linki olacak. dört gigabayt RAM'li matepad S E fiyatına oranla en ucuz, en mantıklı tabletlerden biri. Arka tarafta beş megapiksellik bir kamerayı görürken ön tarafta da iki megapiksellik bir kameraya yer verilmiş. Tabii ki uygun fiyatlı bir tabletten kamera olarak çok bir şey bekleyemeyiz. yedi nokta seksen beş milimetre kalınlık, dört yüz kırk gramlık ağırlığıyla da tek elle rahatlıkla kullanılabilen ve elimizi çok fazla yormayan bir cihaz. beş bin yüz miliamperlik bir batarya ile geliyor. Bu tabletin bence en büyük eksisi batarya performansı. Gün içinde çok fazla oyun oynuyorsanız veya tablet elinizden düşmüyorsa en fazla beş altı saat ekran süresi verebiliyor. Yani yoğun kullanımlarda gün içinde tekrar şarja takmamız gerekecek. Eğer tabletten çok bir beklentim yok, YouTube'da takılmak, video, dizi, film izlemek, ödev yapmak, araştırma için alınabilecek en ucuz tabletlerden biri matepad S E gayet mantıklı.
İkinci sırada benim hem ekran kalitesi hem de performans anlamında beş bin T L bandındaki favorim kesinlikle Tab A dokuz Plus. Tab A dokuz Plus'ı görüyoruz.
Ekran tarafında on bir inç Full H D Plus T F T bir panelle gelirken doksan hertzlik bir tazeleme hızına sahip. Ekran kalitesi çok yukarılarda değil ama çözünürlük ve akıcılığı düşündüğümde vermiş olduğu deneyim özellikle de fiyatına oranla kesinlikle yeterli. Donanım tarafında Snapdragon altı yüz doksan beşi görürken performans anlamında yedi yüz otuz iki G'ye denk bir işlemci diyebilirim. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolamayla da beraber geliyor. bir terabayta kadar hafıza kartı desteğimiz de var. Oyunlardaki performansı da fiyatının çok üstünde diyebilirim. Snapdragon altı yüz doksan beş hem fazla ısınmayan hem de verimli bir işlemci. Bu noktada batarya olarak da yedi bin kırk miliamperlik batarya Bataryasıyla Tab A dokuz Plus oyun içinde alacaksanız genel kullanım içinde tam olarak bir günü rahatlıkla çıkartıyor. Hatta tablette gün içinde iki üç saat uğraşıyorsanız da bu batarya üç güne kadar da götürebiliyor. Batarya olarak da performans anlamında da üzecek bir tablet değil. Yazılım tarafında da Android on üç ile beraber geliyor. Klavye ve mouse desteğinin de olduğunu söyleyeyim. Arka tarafta sekiz, ön tarafta da beş megapiksellik bir kameramız var. Dolby Atmos destekli dörtlü bir hoparlör sistemini bu tablette görebiliyoruz.
Üçüncü sırada yedi bin bandında bir bütçeyle oyun için bir tablet istiyorsak bu noktada Redmi Pad'i görüyoruz.
on nokta altı inç Full H D Plus bir çözünürlükle gelirken I P S bir panele sahip ve renk doğruluğu genel kalite açısından fiyatını oranla düşündüğümde gayet iyi bir ekran diyebilirim ve doksan hertz tazeleme ile de akıcı bir deneyim alabiliyoruz. dört yüz nit maksimum parlaklığıyla dışarıda olmasa da kapalı ortamlarda, okulda, evde kullanırken bu parlaklık gayet yeterli. MediaTek Helio G doksan dokuzu görüyoruz. altı nanometrelik bu işlemciyle beraber altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolamayla da birlikte geliyor. Pek çok oyunda altmış F P S'i rahatlıkla verebiliyor. Bunun dışında genel kullanım performans açısından da oldukça akıcı ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Hiçbir şekilde kasma, donma problemi yaşamıyoruz. Bu noktada performans olarak da üzecek bir tablet değil. Hem arka hem de ön kamera sekiz megapiksel çözünürlüğe sahipken Full H D otuz F P S çekimler yapabiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi ve video tarafında çok bir şey beklemeyin. Bir tablete göre bu fiyat bandında ortalama seviyede. Yedi nokta beş milimetre kalınlık, dört yüz kırk beş gramlık ağırlığıyla boyutuna oranla gerçekten hafif bir tablet. sekiz bin miliamper batarya ve on sekiz watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Ortalama sekiz on saatlik ekran süresiyle bir gününüzü rahatlıkla çıkartacaktır. Redmi Pad'de stereo hoparlörleri de görürken ses kalitesi ve ses yüksekliği fiyatına oranla iyi bir seviyede ve alüminyum metal bir kasaya sahip.
Dördüncü sırada on bin altı bütçe ile kalemli not tutmak, ders çalışmak, tamamen okul odaklı bir tablet alacaksam bu noktada kanalda detaylı incelemesi de olan Tab S altı Lite'ın iki bin yirmi dört versiyonunu görüyoruz.
Tasarımsal açıdan ilk izlenim olarak oldukça premium bir yapıyla karşılaşıyoruz. Bu fiyat bandında yekpare tam olarak metal bir kasayla gelmesi gerçekten güzel. Kalınlık ve ağırlığı da ideal diyebilirim. dört yüz altmış beş gram ağırlığıyla tek elle kullanıma da uygun bir cihaz diyebilirim. Ekran boyutu büyük olmasına rağmen tek elle kullanırken hiçbir problem yaşamıyoruz. üç buçuk milimetrelik jack girişini Tab S altı Lite'da görüyoruz. Stereo hoparlörleri görebiliyoruz. Ekran kısmında on nokta dört inç Full H D Plus iki yüz yirmi dört P P I piksel yoğunluğuyla gelirken T F T bir paneli burada görüyoruz. Renklerdeki doğruluk, doygunluk ve canlılık tarafında fiyatına oranla da yeterli bir ekran. İçerik tüketirken, video izlerken veya oyun oynarken de ekran kalitesi bizi üzmüyor. Genel olarak çoğu kullanıcı için yeterli bir ekran diyebilirim. Fakat ekran altmış hertz. üç nesil güncellenmiş bir tablette bu fiyat bandı için en azından doksan hertz beklerdim. Galaxy A yirmi beşte gördüğümüz ısınma ve verimlilik tarafında iyileştirilmiş olan Exynos bin iki yüz sekseni görüyoruz. G Geekbench'te tek çekirdek dokuz yüz yetmiş yedi, çoklu çekirdekte iki bin elli dokuz almayı başarıyor. Yani Snapdragon tarafında yedi yüz elli G'ye denk bir işlemci ve bu işlemci kesinlikle performans odaklı değil. Tam olarak öğrenciler ve gündelik kullanım için üretilmiş ve dört gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolamada Tab S altı Lite'da var. Oyunlarda da P U B G'de hangi ayarı alırsak alalım H D grafiklerde de akıcıda da otuz F P S bandında bir deneyim veriyor. Aslında Exynos bin iki yüz seksen kırk beş F P S'i de destekleyebilecek bir işlemci, fakat P U B G tarafında bir kısıtlama var ve Tab S altı Lite'ın en önemli artılarından biri yanında kalemiyle gelmesi. Tab S altı Lite'la gayet sorunsuz ve sanki kağıda yazıyormuş gibi gecikmesiz bir deneyim alıyoruz. Samsung DeX desteği artık Tab S altı Lite'da da var. yedi bin kırk miliamperlik bir batarya ile gelirken kablosuz bağlantılarda Wi-Fi beş, Bluetooth beş nokta üçü görürken yüz tanıma özelliği de Tab S altı Lite'da var.
Ve son sırada şu anda on bin altı bütçe ile en mantıklı tablet, yani Xiaomi'nin Poco Pad'i önümüze çıkıyor. on iki nokta bir inç Full H D Plus iki yüz kırk dokuz P P I piksel yoğunluğuna sahip ve yüz yirmi hertz tazeleme ile de birlikte geliyor. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı fiyatına oranla da düşündüğümde hiç fena değil ve bu ekran D C I P üç renk uzayı ve Dolby Vision gibi üst düzey teknolojilerle de beraber geliyor. Ayrıyeten altı yüz nit maksimum parlaklığa sahip. Ekran yönünde dolu dolu bir cihaz. Donanım tarafında Snapdragon'ın orta segmentteki en başarılı işlemcilerinden yani yedi S Gen ikiyi görüyoruz. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama bu sisteme eşlik ediyor. Oyunlarda da düşük orta grafiklerde altmış F P S'i rahatlıkla alabiliyoruz. on bin miliamper batarya ve otuz üç watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor ki donanım açısından fiyatına oranla en iyi iki cihazdan biri. Dostlar şimdi en önemli kısım, yani bu beş cihazla ilgili son bir değerlendirme yaparsam, eğer bütçem beş binin altında ve benim için birinci öncelik ekran kalitesi diyorsanız matepad S E, I P S ekranı ve Snapdragon altı yüz seksen Yonga setiyle beraber sizi iki üç yıl rahatlıkla götürecektir. Ama hem uygun fiyatlı olsun hem de performans olarak alabileceğim en iyi tableti istiyorsam Tab A dokuz Plus'ın dört gigabayt RAM'li versiyonu beş bin bandında çok çok mantıklı. Ama tableti daha çok oyun odaklı kullanacağım diyorsanız altı gigabayt RAM'li versiyonu da şu anda altı bin bandında, onu da rahatlıkla alabilirsiniz. Ama benim için birinci odak performans ve Xiaomi bir tablet istiyorum diyorsanız da Redmi Pad yedi bin bandında en iyi seçenek. Eğer kalemli ve on bin T L altında uzun ömürlü bir tablet istiyorsak da Tab S altı Lite'ın iki bin yirmi dört versiyonu Exynos bin üç yüz seksen Yonga seti ve altmış hertzlik ekranı düşündüğümde batarya performansı anlamında da gayet memnun edecek bir tablet. on bin T L altı hem performans hem ekran hem de batarya deneyimi anlamında en iyi tableti istiyorsam da Poco Pad bu fiyat bandının en mantıklısı. Ve açıkçası listeye de genel anlamıyla baktığımda hem performans hem deneyim hem de fiyatını oranla düşündüğümde on bin T L altı en iyi tabletler bunlardı.
on bin T L altı bir bütçe ile bu tabletler dışında başka bir tablete bakmayın. Çünkü her yönüyle en iyiler bunlardı. Bu tabletlerin hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Ve aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan, sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.